İşte zenginlerin sıklıkla söylediği bazı etkileyici sözler. Birinci, başkalarının başarısızlığından değil, kendi başarılarımdan ders alıyorum. İkinci, başarılı olmak için işe inanmak ve ona göre hareket etmek gereklidir. Üçüncü, zenginlik, parayı kazanmak değil, fikirleri yönetmekle ilgilidir. Dördüncü, zorluklar karşısında pes etme, çünkü zaferin tadını çıkarmak için önce mücadele etmek gerekir. Beşinci, paranın değerini bilmek, onu nasıl kazandığınızı ve nasıl harcadığınızı anlamakla ilgilidir. Altıncı, başarıya giden yol, her zaman rahat değildir ama emek ve azimle doludur. Yedinci, en büyük yatırım, kendinize yapacağınızdır. Kendinizi geliştirdiğinizde, başarı kendiliğinden gelir. Sekizinci, paranızı akıllıca yönetin, çünkü paranın sahibi siz olmalısınız, paranın sizi yönetmesine izin vermeyin. Dokuzuncu, başarılı olmanın sırrı, her gün küçük adımlarla ileri gitmekte ve hedeflerinizden asla vazgeçmemektir. Onuncu, gerçek zenginlik, sahip olduğunuz şeylerin değil, sahip olduğunuz deneyimlerin ve ilişkilerin toplamıdır. Bu sözler, zenginlerin sıklıkla paylaştığı bilgelik ve deneyimlerden ilham alınabilir. Zengin Baba Yoksul Baba'nın yazarı Robert Kiyosaki'nin hayatında iki ana etkili baba vardı. Yoksul baba, Kiyosaki'nin biyolojik babasıydı. Son derece zeki ve çok iyi eğitimli bir adamdı. Çok çalışıp iyi notlar almaya, ardından iyi maaşlı bir iş bulmaya inanıyordu. Yine de görünüşte olumlu olan bu niteliklere rağmen, yoksul baba finansal olarak iyi durumda değildi. Zengin baba ise Kiyosaki'nin en iyi arkadaşının babasıydı. Kiyosaki'nin gerçek babasına benzer bir çalışma etiğine sahipti, ancak bir farkla. Zengin baba finansal eğitime, paranın nasıl çalıştığını öğrenmeye ve paranın bizim için nasıl çalıştığını anlamaya odaklanıyordu. sekizinci sınıfta okulu bırakmış olmasına rağmen, zengin baba sonunda emeklerinin karşılığında kazandığı parayı doğru çalıştırarak milyoner oldu. Bugün özetlemeye çalıştığım bu kitap ilk kez bin dokuz yüz doksan yedi'de yayınlandı ve kısa sürede yatırım, para ve küresel ekonomiyle ilgilenen insanlar için okunması gereken kitaplardan biri olarak dünya çapında milyonlarca kopya sattı. Ve tüm zamanların bir numaralı kişisel finans kitabı haline geldi. Zenginliğin doğuştan geldiği efsanesini yok eden kitabın teması, parayı servet gelişimi için bir araç olarak nasıl kullanacağımızla ilgili.